Arkadaşlar, Cep Mühendisi YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. İyi günler diliyorum. Umarım gününüz çok iyi geçiyordur. Slot makineleri üzerine bu beşinci videomda slot makinelerinde kazanabilmek için sizlere verebileceğim tavsiye ve taktikleri anlatacağım. Başlarken videonun başlangıcındaki kumar fiiliyle ilgili yazılı uyarıyı dikkate almanızı ve uymanızı önemli rica ederim. Öncelikle sizden iki ricam olacak. Eğer bu tür videoları yapmaya devam etmemi istiyorsanız, devamlarının gelmesi konusunda beni motive etmeyi arzu ediyorsanız ve gelecek bu tür videolarımdan da haberdar olmak istiyorsanız, lütfen beğendim butonuna basınız ve kanalıma abone olup bildirimleri de tüm olarak işaretleyiniz. Haydi başlayalım. Evet, slot makineleri üzerine dördüncü videom oyuncuların oynayacakları slot makinelerini seçme rehberiydi. Ne demiştik? Önce etrafa bir bakının. Sonra muhakkak oturduğunuz slot makinesinin açıklamalar bölümünü dikkatle okuyun ve oyuncuya verme yüzdeleri ile volatilitesine yani oynaklığına bakın. Bunlar verilmiyorsa da size dördüncü videomda anlattığım ipuçlarından bunları tahmin etmeye çalışın. Şimdi seçiminizi yaptınız, bir slot makinesine oturdunuz ve iş oynamaya geldi. Arkadaşlar, ben size oynaklığı yani riski yüksek makinelerle oynamayın demiyorum. O tercih size kalmış. Ama oyun tarzınızda en önemli değişken o makinenin oynaklığıdır. Bunu da lütfen aklınızdan çıkarmayın. Yani diğer bir deyişle oynaklığı düşük makineler ile oynaklığı yüksek makinelerde taktiklerimiz farklı olacaktır. Öncelikle cebinizde ne kadar para olmalıdır sorusunun cevabına bakalım. Benim bu konuda sizlere tavsiyem bahis bedelinizin beş yüz misli paranızın olmasının iyi bir seçim olduğudur. Yani slot makinesinde örneğin beş liralık bahis yapacaksanız cebinizde iki bin beş yüz lira olmalıdır diye düşünüyorum. Böylece o slot makinesinin vermeme dönemlerini atlatabilme şansınız yükselir. Düşük oynaklı olan slot makinelerinde odağınız parada olsun. Mesela diyelim ki bir makineye bin lira ile oturdunuz ve beş liralık bahisle oynayacaksınız. Kendinize bir alt ve üst sınır koyacaksınız. Mesela diyeceksiniz ki ben bin iki yüz elli liraya ulaşırsam bu makineden kalkarım veya yedi yüz elli liraya düşersem gene bu makineden kalkarım. Yani odağınız ne kadar süre veya çeviriş değil. Odağınız paranız olsun. Bu makinelerde daha sık ikramiye alırsınız ama ikramiyeleriniz daha düşük olur ve böylece daha uzun süreler oynayabilirsiniz ve de paranızı büyütme ihtimaliniz biraz daha yüksektir. Yüksek volatiliteli yani oynaklıktaki slot makinelerinde ise odağınız bu sefer para değil basış sayısı olsun. Yani oynaklığı yüksek makinelerde örneğin diyeceksiniz ki bu makinede ben yirmi kere düğmeye basacağım. Ve tabii sonrasında kazansanız da kazanmasanız da o slot makinesinden kalkacaksınız. Ve kazandıysanız ne ala, zarar ettiyseniz de asla ama asla zararlarınızı çıkarmak için oynamaya devam etmeyeceksiniz. Hele de bahsi artırıp oynamayı falan da unutun.
Size bir de eğlenceli olabilecek ve slot makineleriyle oynarken aslında ciddi paralar kazandığınızı ama o paraları geri makinelere yedirdiğinizi gösterecek bir oyun taktiği vereceğim. Diyelim ki slot makineleriyle oynamaya bin liranızı ayırdınız. Bu parayı ona bölün ve on adet yüz liralık kısımlar olduğunu düşünün. İlk yüz liranızda bir makineye oturun ve örneğin beş liralık bahisle oynamaya başlayın. Ne zaman makinedeki paranız en az yirmi lira artıda olursa, yani yüz yirmi lira veya üstü olursa para biletinizi alın ve o makineden çıkın. Tabii kaybederseniz yüz liranız bitene kadar oynayabilirsiniz. Ama unutmayın, ne zaman yüz yirmi lira veya üstüne çıkacak olursanız biletinizi alıp o makineden çıkıyorsunuz. Şimdi dokuz yüz liranız kaldı değil mi? Gidin başka bir makineye yine yüz lira koyun ve beş liradan oynayın. İsterseniz on liradan oynayın ama yirmi lira kazanırsanız yine para biletinizi alıp çıkın. Kaybederseniz durum başka tabii. Bu tarz oyunda on parti yüzer liranızı kullanın ve on turun hepsi bitince makineden aldığınız biletlerin toplam miktarına bakın. Toplamda ya kârdasınızdır ya da zararda. Ama hem oyun sürenizi uzattınız, hem de biraz eğlendiniz, hem de aslında bu makinelerden tahmininizden ne kadar fazla kazandığınızı ama o kazandıklarınızı tekrar makinelere yedirdiğinizi görmüş olursunuz. Şimdi size bir şey açıklayacağım. Diyelim ki bir makineye oturdunuz ve bahis miktarını beş lira olarak seçtiniz ve oynamaya başladınız. Bir süre sonra bahis miktarını beş liradan on liraya yükselttiniz ve aynı makinede oynamaya devam ediyorsunuz. Arkadaşlar, aslında siz bahis miktarını arttırdığınızda aynı makineyle oynamıyor gibi oluyorsunuz. Bu yaptığınızın o makinenin başından kalkıp başka bir makineye gitmek gibi olduğunu bilin. Her bahis miktarı için yüzde doksan makinenin içinde ayrı ayrı ödeme tabloları vardır. Yaptığınız, dediğim gibi, aynı makinede oynamaya devam etmek gibi değildir. Siz kalktınız ve başka bir makineye gittiniz. Arkadaşlar, kazinolarda bütün oyunlarda olduğu gibi slot makinelerinde de oynarken oyuncu kartınızı mutlaka kullanın. Bazı oyuncular oyuncu kartı kullanmalarının slot makinelerindeki oyunlardaki kazanma şanslarını azalttığına inanırlar. Bu tamamen yanlıştır. Evet, casino sizin hangi makinelerde oynadığınızı, ne kadar bahis yaptığınızı, zararlarınızı ve kazançlarınızı takip eder ve bunların hesaplarını tutar. Bu doğrudur. Ama bu hesaplar sadece ve sadece kazinoların pazarlama bölümleri tarafından değerlendirilir ve böylece kazinolardan ikramlar elde etmenizi sağlayabilir. Bazı slot makinelerinde progresif yani büyüyen grand jackpotlar vardır ve bu grand jackpotları kazanmaya aday olmak için de bahsinizin minimumda değil belli bir büyüklükte olması gerekir. Örneğin diyelim ki bir slot makinesinde diyor ki progresif yani büyüyen jackpot kazanmaya aday olabilmek için bahsinizin en az yirmi lira olması gereklidir. Arkadaşlar, eğer bu yirmi lira size uygun değilse, siz daha küçücük bir bahisle oynayacaksanız o makineye sakın oturmayın, başka makineler seçin. üç tane de sakın bunu yapmayın tavsiyem olacak. Birincisi, bildiğiniz gibi martingale gibi bahis stratejilerinde oyuncular kaybettikleri bahis miktarlarını artırarak oynarlar ki Kazandıklarını da kaybettiklerini geri kazansınlar ve de kâra geçsinler. Önceki olayların gelecek olayları etkilemediği slot makinelerinde sakın böyle bahis sistemleri uygulamayın arkadaşlar. Çünkü hüsrana uğramanız çok büyük ihtimaldir. Neyi kastettiğimi anladınız. Diyelim ki o slot makinesinde yirmi el beşer liradan oynadınız. Kazanmayınca bu sefer yirmi el onar liradan oynadınız. Gene kazanmayınca da artık eşek değil ya kazanma zamanım geldi diye bahsinizi yirmi liraya yükselttiniz. İşte bunu hiçbir casino oyunda yapmayın da ama slot makinalarında asla ama asla yapmayın arkadaşlar. Eski basışlarınızın çetelesini tutmaz slot makineleri. Çocuk çok kaybetti, biraz kazandırayım gibi bir düşünce sistemine sahip değillerdir. İkincisi ise biz insanlarız değil mi arkadaşlar? Ve biz insanlar kalıplar görmeye meyilliyizdir. Rastgele olaylar arasında bile bağlantılar bulup bir kalıp bir şekil görmeye eğilimimiz vardır. Veya yaşadığımız bir anı geçmişte yaşadığımız bir kalıba uydururuz ve bir sonraki aşamada neler olacağını bildiğimizi sanırız ve işimize gelmeyen gerçekleri görmezden geliriz. Ve oyuncuların bu inançlarını ve düşünce yapılarını kırmak çok çok zordur. Mesela oyuncu makinenin başına oturur ve oynamaya başlar ve diyelim ki her on basış sonrasında bahsini arttırır ve birkaç artırış sonrasında büyük bir ikramiye kazanır. İşte bu noktada o oyuncu slot makinesini kendisinin kontrol ettiğine, kazancı tetiklediğine ve makineden üstün olduğuna inanır. Halbuki kazancı tesadüfidir. Ama gel de bunu oyuncuya anlat. Hiç kimse anlatamaz. Çünkü kendisi bunu denemiş ve ispatlamıştır arkadaşım. Bu aslında tuhaf da değil arkadaşlar. Çünkü mantıktan daha çok duygularla hareket edilen bir mekan orası. Lütfen ama lütfen bu tür kalıplar görmeye çalışmayın ve makineyi yönetebileceğinizi asla da düşünmeyin. Üçüncüsü ise kumarbaz yanılgısı, yani Monte Carlo faciası ile ilgilidir. Kumarbaz yanılgısı neydi arkadaşlar? Oyuncuların birbirinden bağımsız olaylarda önceki olayların ileriki olayları etkileyeceği yanlış inancıydı. Slotlarda da benzer şeyler yaşanıyor. Mesela bir çevirimde Grand Jackpot sembolü bir üstte kalıyor. Hani makara iki santim daha ilerlemiş olsa ekrana düşmüş olacaktı gibi. İşte oyuncular bundan anlam çıkarmaya çalışıyorlar maalesef. Buna near miss denir. Yani neredeyse kazanıyordum durumu. Yani arkadaşlar sizin bir altta veya bir üstte kalan Grand Jackpot gibi sembolleri nazara dikkate almamanız gerekir. Zaten artık öğrendik değil mi? Bütün olay sizin düğmeye bastığınız anda kararlaştırılıyor. Daha sonra dönen makaralar bir kurgudan başka bir şey değil. Casinolarda her şey ayarlıdır arkadaşlar. Hatta yerdeki halılar bile. İyi dizayn edilmiş bir casinoda asla dik açılarda yerleştirilmiş yolluk halılar göremezsiniz. Çünkü siz yürürken halı bitse ve sağa ve sola iki yolluk halinde devam etse sizin orada durup bir karar vermeniz gerekir. Sağa mı gideyim yoksa sola mı?
Ya da hiçbirine gitmeyip kazinoyu mu terk etsem acaba? Kasinolar bu kararı bile vermenizi istemezler. Kasinolar aslında düşünmenizi de istemezler. Siz yerde yay çizmiş halıyı takip edersiniz. Bir karar vermeniz gerekmez. O yolluk sizi bir slot makinesinin önüne kadar götürür. Onun için daima kararlarınızı kasinonun kapısından içeri girmeden verin arkadaşlar. Kapısından içeri girip zehirlendikten sonra değil. Evet arkadaşlar, slot makineleri ile oynamanız üzerine sizlere verebileceğim taktik ve tavsiyeler bu kadar. Çünkü slot makinalarında esas olan şansınızdır. Kazanmak için yukarıda bahsini ettiğim hataları yapmamanız ve şanslı olmanız gerekir. Ve şans arkadaşlar sadece ve sadece kısa vadede geçerli bir olgudur. Oyun süreniz uzadıkça şans faktörü gittikçe devreden çıkar ve kazinoların matematiksel avantajları üstünlüklerini sağlarlar. Çok uzun oynamayın. Slot makinaları video serim bundan sonraki altıncı videosunda slot makinaları ile ilgili mitleri, yani doğru sanılan yanlışları inceleyeceğiz ve çürüteceğiz arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. İzlediğiniz ve beğendiğim düğmesine bastığınız ve abone olduğunuz için ve de en önemlisi bildirimler seçeneğini tüm olarak işaretlediğiniz için çok çok teşekkürler efendim. Saygılarımla cebinizin mühendisi.